Mucizevi canlar, herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. Hey Sen Bir Mucizesin kitabımız tüm dünyaya yayılmaya hızla devam ediyor. Şükürler olsun, bundan daha iyi nasıl olur? Biz de sizinle buluşmaya devam ediyoruz. Yaşadığım şehir olan Eskişehir'de Recep Özer Akademimizin, akademinin bulunduğu yerde imza ve söyleşimiz var. on iki Temmuz Çarşamba akşamı davetlisiniz. Adalar'da Kim Sanat Kafe'de, Kim Sanat Merkezi'nde, güzel, keyifli, enerjisi yüksek bir yerde sizinle on iki Temmuz Çarşamba akşamı yedi ile dokuz arasında bir arada olacağız. Kitabımızı recep özer akademi nokta com'dan tüm dünyadan sipariş edebilirsiniz. Eğer kitabınız varsa kitabınıza gelin, yoksa orada kitap satışımız da olacak. Küçük bir söyleşimiz olacak. Ondan sonra da kitaplarınızı imzalayacağım. Ee, İzmir'de yaptık, İstanbul'da yaptık. Çok keyifli geçiyor. Ve dedik ki belirli yerlerde, belirli aralıklarla sizinle buluşalım. Birbirimize bir enerjimiz aksın, birbirimize katkı olalım. Bu güzel açtığımız enerjiyi daha da genişletelim. Dileğimiz bu. Arkasından da on beş Temmuz Cumartesi günü sizinle Eskişehir'de Access Bars seminerimiz var. on altı Temmuz'da da Access Facelift seminerimiz var. Ee, Bars ve Facelift'i biliyorsunuz yıllardır tüm dünyada veriyorum. Farklı farklı şehirlerde, farklı farklı ülkelerde iki bin on sekizden beri Bars ve Facelift eğitimleri veriyorum. Enerjisi çok yüksek sınıflar. Temel mantığı şudur. Hepimiz bir yolculuktayız. Yaşamımızda değiştirmek ve dönüştürmek istediğimiz şeyler var. Onlarla ilgili Bars ve Facelift çok kolay açılımlar sağlıyor. Bilinçaltımızı temizliyoruz, bilincimizi genişletiyoruz. Bıdır bıdır konuşan zihin susuyor. Ee, ve biz bunları yapabildiğimizde, bilinçaltımızdaki çöpleri silebildiğimizde, ki Bars'ta bunlar kolaylıkla oluyor, yaşamımızda kolaylık, neşe ve ihtişam açılmaya başlıyor. Zihin dinginleşiyor. O zaman daha çok kendimiz olarak var olabiliyoruz, korkularımız dönüşüyor ve bu realitede, e, kendi gerçeğimizi, kendi tekamülümüzü yaşamak için enerjiyi takip ederek var olabilme yolculuğumuz kolaylaşıyor. Ayrıca biliyorsunuz Access'in bir sürü pratik aracı var. Bu pratik araçları da sizinle, e, seminer günlerinde paylaşıyoruz. Bars ayrı bir gün oluyor, bitiminde uluslararası onaylı sertifikanız oluyor. Facelift ayrı bir gün oluyor, bitiminde uluslararası onaylı sertifikanız oluyor. İkisi de Access Consciousness yani bilince erişim öğretisinin muhteşem seminerleri. E, ikisinden de alacağınız katkılar muazzamdır. E, biz sizinle on beş on altı Temmuz'da Eskişehir'de buluşacağız. E, bir hafta sonra da Ankara'dayız. Yine enerji aktı, çağırdınız. yirmi bir Temmuz'da Cuma akşamı saat yedi ile dokuz arası Ankara'da da imza ve söyleşimiz var. Yine kitapla ilgili yolculuğumuz var. yirmi iki yirmi üç Temmuz'da da Ankara'da e, Bars ve Facelift'imiz var. Cumartesi Pazar yine aynı şekilde Bars ve Facelift seminerlerimiz var. Onun haricinde Ağustos ayında yine sizinle İstanbul'da buluşacağız. on on bir on iki Ağustos'ta da İstanbul'da bir aradayız. Hem imza söyleşimiz var, e, hem de Bars ve Facelift seminerlerimiz var. Yani çıktığımızda cuma akşamı imza söyleşi yapıyoruz o şehirde. Cumartesi pazarda bilinç seminerlerini yapıyoruz. Enerjiyi dönüştürüyoruz. Mutlu bir şekilde size katkı olmuş bir şekilde ve sizden katkı almış bir şekilde e, tekrar Eskişehir'e dönüyoruz. Böyle bir yolculuğumuz var. E, şimdiden yerinizi ayırtın lütfen. yirmi üç yirmi dört Eylül'de, yirmi iki yirmi üç yirmi dört Eylül'de de e, Almanya'dayız. Frankfurt'ta imza söyleşimiz var ve Bars'ımız var. Aynı zamanda Stuttgart'ta var. Yani hem kitapla beraber Hey Sen Bir Mucizesin imza söyleşileriyle bir aradayız. Hem de bilinç turumuz devam ediyor Türkiye'de ve dünyanın farklı yerlerinde. E, bakın, seçin, enerjiyi takip edin. Katkı olacak ölçüde ve kendinize ayarladığınız ölçüde buluşalım sizinle. Birbirimize daha da fazla hediyelerimiz nelerdir? Onun haricinde kitabımızı çok fazla soruyorsunuz, kitapçılarda bulamıyoruz diye. Bulamazsınız. Çünkü Mucizevi Yayın Evi'nden, yani kendi yayın evimden kendim çıkardım. recep özer akademi nokta com'dan tüm dünyadan sipariş edebiliyorsunuz. Kitabımızın özelliği neydi? Mobil aplikasyonlu ilk kişisel gelişim kitabıydı. Cep telefonunuz Android ise eğer hemen Play Store'a girin ve indirin. Hey Sen Bir Mucizesin diye yazın. Apple'da çok yakında ama şu anda Apple'da uygulamamız olmamasına rağmen siz telefon, e, telefonunuzun kamerasıyla buradaki kitabımızın içindeki kare kodları okutarak Apple'da da Android'de de izleyebiliyorsunuz. Bu yönde hiçbir sorun yok canlar. Çünkü burada otuz dört tane videolu meditasyon var. Bu meditasyonları uygulayarak tüm hayatınız kolaylıkla dönüşmesi için neler mümkün? Hadi bakalım beraber buluşalım. Bunun için neler mümkün?